Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün kuzenim Taha abim ile beraber Sky Giants oynuyoruz. Evet, Sky Giants'ı bilmiyorsanız size kısacası anlatabilirim. Şimdi yanımızda bir tane zombi var ve de o zombi bizim canımız oluyor. beş yüz on canı var. O zombiyi hiç kimsenin öldürmemesini sağlayarak diğer zombileri yok etmemiz lazım. Yani aynı Egg Wars gibi. Ama tam tersi yani bu orada yumurtayı patlatınca ölmeden dayanma hakkımız da var sadece bir kez ama bunda bu kırılırsa hemen ölüyoruz. Evet, neyse şimdi hemen ger- gerçek olaya geçelim. İlk önce kendimizi güçlendirmemiz lazım. Evet. Şu anda ben bütün itemlarımı elmas yapacağım.
Hmm, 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 hmm.
Tabi elmas bot ister misin?
Hmm, Olur. Sen de fazladan varsa.
Attım. Attım zaten fazladan var.
Bana çok kask çıkıyor nedense bugün ya.
Aynen ya.
Neyse bunun yerini değiştirelim.
Ee, bence en iyi şey
Ee, nereye attın botu?
ar arkandaydı. Aa, savaş başladı. Evet. Şimdi bana ne lazım? Chestplate. Ha.
Ee, gold çok az var, fark ettin mi?
Aynen. Gold olursa zaten iyi olur. Çünkü daha şeyi kaplamamız lazım. Zombi. Yani param yetmiyor. Birazcık daha gold lazım. Yalnız direkt mi başladılar?
Dikkatli olalım, başladı çünkü maç şu an.
Aynen.
Ee, istersen blokla kapat. Ben kendim birazcık daha geliştireceğim.
Tamam, ilk önce son bir elmas pantolonu aldıktan sonra direkt bloğa abanacağım.
Şuradaymış. Çok fazla diamond buldum.
Bende niye iki tane diamond chestplate var? Ha, gel sana diamond chestplate atayım. Al arkanda. Okey. Evet, şimdi hemen şu.
Aynen, ben full set oldum.
Bende altmış dört tane blok. Zaten ölünce keep inventory olduğu için hemen yapabiliriz.
Çok iyi. Ee, şimdi sen blok çekmeye başla, ben de geliyorum.
Tamam. İlk önce en önü yapıyorum. Ok, at, ok attıklarında ölmesin diye zombi. Çünkü oktan bile fazla canı gidiyor. Arkadaşlar bu arada eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanım, kanalımıza abone olmayı ve de yorum atmayı unutmayınız. Evet.
Yalnız bana bir sürü blok gerekecek bunun için. Hmm. Okey. Buradan böyle.
Arkadaşlar bu arada <clears throat> e, ortaya gidip büyü basabiliyoruz eşyalarımıza.
Evet de ilk önce bize seviye lazım. Kafasına da atabiliyorlar zombimizin, o yüzden.
Yani ok için
Ben full önünü kapattım. Evet. Şuradan hiç canım gitmeden inebilir miyim? Sanırım inemem. Ha.
bir tane daha koyayım.
Neyse bu burada dursun. Evet. Evet. Ben kendime hemen bir tane yani elmas kılıç için bana hala şey lazım. Token. Nasıl token çok gerekli ya. Ha, bu sen misin? Neden korktum. Sonra bir tane de elmas kazma lazım. Çünkü bu olmayacak. Elmas küreye gerek yok zaten. Bunların canları sınırsız olduğu için. Em yalnız galiba token bitti. Aynen token bitti. Param yetiyor. Okey tamam.
Tuzak da hazırlayabiliriz aslında şuraya.
Ben hemen hmm, yalnız fazla token gerekiyor şaka maka. Orada bir sürü var ama oraya gitmeyeceğim. Hmm.
Aynen tamamdır. Ee,
Aa, gitmeyi denedim cidden de atladım. Hoppala. Hop. Şöyle. Okey. Ben şu enchant table'ı getiriyorum yine de.
Ben şunu getir de. Ben şunu şöyle.
Okey, ben bir sürü bir sürü para kastım. Hop. Hop. Tabi getiriyorum. Evet, koy koydum şuraya.
Ee,
Koydum zombinin yanına.
ben saldıracağım hafiften. Çünkü zaten envanteri bayağı bir şeyim yok.
Aa, ok aldın mı?
Hı hı.
Hı, tamam. Allah. Birisi geldi, birisi geldi. Birisi geldi tabi.
Geldim. Atlamam gerekiyordu.
Birisi geldi.
Abi nasıl ya? Abi çok hızlı götürüyor canı. He tam öldü, hemen bizim şey çekmemiz lazım buna, barikat. Bariyer. Sen hemen oradaki blokları kır. Okey. Önden çektiği blokları kır. Çünkü böyle olmaz. Hemen ben şuna iki katlı barikat çekiyorum. Keşke oyunda devin canını doldurabilse ol olsaydı da yok. Okey. Yeniden geliyor mu diye yok. Tamamdır, yeniden gelmiyor da.
Şurada bir tane var.
Abi çok kötü oldu ya yirmi canının kalması.
Aa, ama iki takım ölmüş. Saldıralım zaten.
Aa, ay.
Niye defans yapıyoruz? Dur. Ee, geldi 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 geldi.
Tamam. Ha, geldi mi? Hemen biz şunu bir gebertelim.
Okla yardım ediyorum sana.
<clears throat> Salak düştü.
Aynen. Aynen aynen aynen. Koş koş koş.
<laughs> Neyse dur.
Ee,
Hemen biftek yiyorum ben. Şurayı ben bir tamamlayayım. Ne olur ne olmaz.
aynen sen orayı tamamla, ben biraz oyalıyorum, tamam mı? Sen, ben oyalayacağım.
Okey.
Aynen ben şu an base'lerindeyim.
Fazla kat oldu mu daha mantıklı. En başka çekmediğim yer kat olarak. Ha, şurası var.
Ha bu bitmiş, pardon yanlış yere geldim ya.
Ne?
Ge- geliyor geliyor adam geliyor önümde. Önümde adam geliyor, bak önceden söylüyorum sana. Düşüreceğim onu, düşüreceğim, düşürdüm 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 düşürdüm.
Okey, tamamdır. Çok iyi.
Çok iyi. Sen yapabildiğin kadar yap, ben burayı savunuyorum.
Okey.
yirmi. Aynen. Ben önde saldıracağım, sen şey yap, tamam mı?
Yalnız bana otuz iki tane vermiyor. Neyse.
Şu an ben sal Şu an ben saldırı yaptığım için. Aha düşürdüm düşürdüm, bir kez daha düşürdüm.
Okey. Çok iyi.
Ee,
Em,
hızlıca saldıracağım.
ben hayvan gibi büyüttüm.
Hayır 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 hayır, düşürdü beni. Aa kendisi de düştü.
Salak. Ye. <laughs>
Çok iyi bak, taktiği buldum. Sen savun. Ee, geli, ge- tamam gelemez şu an çünkü düştüm ben.
Tamam, benimki...
Ben direkt saldıracağım. Durmadan saldıracağım. Oyalamak için.
Bir savunmaya bakar mısın?
Tamam çok iyi. Ee, tek kişi olduğu için ben direkt saldırıyorum. Sen yapabildiğin defansın en iyisini yapmaya çalış.
Zaten en iyisinden de iyisini yaptım şu anda.
Aa tamam. Buraya gelemiyor.
Hiç bu kadar abanmamıştım.
Bir can. Hayır ya, bir can. Çok güzel.
Allah, ne oldu?
Geldi mi?
Yok yok, Creeper çıktı herhalde.
Aa, görünmez oldu ya. Geldi geldi geldi.
Geldi mi? Görüyorum sizin savaşınızı. Hemen.